Ee, ne diyorsun kızım? Beğendin mi?
Benim fikrimin bir önemi yok.
Bence güzel kız. Sence?
Yani güzelse güzel, bizim konumuz bu değil şu anda. Merve ne oluyor? Gergin misin sen?
Yo. Neye gerileceğim? Hayır, bizim asıl konumuz neymiş onu merak ediyorum.
E, abim tabii ki. Çok hızlı gitmiyorlar mı sence de? Daha birbirlerini tanımıyorlar bile.
Hakan, biz de birbirimizi tanımıyorduk. Hayır, ben seni tanımasam abini kıskanıyorsun diyeceğim.
Merve saçmalama. Kaan'la benim durumum aynı mı? Ben seni tanıdığımda yatıştırıcı hap mı kullanıyordum? Sana da iyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ömer'le konuşacağım. İşim var biraz. Uyu sen.
Güzelmiş. Güzel diyor bir de.
Ben Hakan'ın yanında kalmak istedim.
Lan sen niye hala Sahra'yı koruyorsun bana ya? Niye?
Ya Sahra'yı korumuyorum, Hakan'ı seviyorum. Hakan'ı her şeyden çok seviyorum, herkesten çok seviyorum. Nesini anlamıyorsun? Yok. Biz diye bir şey yok. Hakan, Hakan olmasaydı da olmazdı anla. Tamam mı? Senle ben diye bir şey yok. Asla da olmayacak.
Hayrola patron? Beni mi özledin?
Ömer bak, bir daha böyle bir gece yaşanmayacak, tamam mı? O kız bir daha bu eve girmeyecek.
Vallahi ben elimden geleni yaptım patron, sen de gördün. Siz ne konuştunuz bahçede, ne diyor?
Ya güya Kaan'ın abim olduğunu bilmiyormuş. Neyse şimdi bunları bana ayrılıktan falan bahsetti. Ayrılacağım dedi de. Ben kıza çok güvenemedim. Şimdi saçma sapan bir şey yapar falan.
Ne gibi bir şey mesela?
Ya oğlum ne bileyim işte, Merve'ye falan gider söylerse ben biterim. Sen konuş şununla, uzak dursun bizden.
Olur, konuşurum tamam.
Ama yani sen konuştuğun için gerek kalmayacak bence. Uzatacağını sanmıyorum.
Oğlum tamam biz emin olalım diyorum sana, tamam mı? Gözün üstünde olsun. Neyse kapatıyorum şimdi ben. Konuşuruz yarın.
Tamam, görüşürüz. Seninkiyle konuşuyordum, açamadım.
Hangisiyle? Hakan'la mı, Kaan'la mı?
Hakan. Sahra bak, ne yapacaksan yap artık. Benim sabrım kalmadı, tamam mı?
Ne konuştunuz Hakan'la? Ne dedi benimle ilgili?
Merve'ye bir şey söylemenden korkuyor. Kaan'la seni kol kola görmek gururuna dokunmuş. Bir de işte uzak dursun bizden diyor. Acele et Sahra, tamam mı?
Sen hiç merak etme.
Ne oldu? Niye geldin?
Parfümler sıkılmış, ev toplanmış. Kimi bekliyordun, Merve'yi mi? Geç otur şöyle.
Ne istiyorsun Sahra? Söyle.
Daha zeki bir ortakla çalışmak istiyorum mesela ama çok zor. Senin yüzünden bütün planımız suya düşüyordu. Niye geldin o yemeğe birdenbire?
Hakan çağırdı çünkü.
Merve'yle konuşmanı söyleyen de mi Hakan? Ne yaptın kıza, birdenbire tavırları değişti.
Buna devam edemeyeceğimi söyledim. Seninle ilgisi yok. Ben yapamıyorum ya. Merve'yi başka bir herifle görmeye dayanamıyorum artık. Tahammül edemiyorum yani.
Bugüne kadar dayanıyordun da şimdi ne oldu? Ne değişti?
Bu herif başka. Merve resmen aşık oldu bu herife. Ben de umurumda değilim, sen de umurunda değilsin. Sadece Hakan'ı görüyor gözü, kimseyi görmüyor.
Farkına varmış olman ne kadar güzel. O yüzden şimdi ben ne diyorsam onu yapacaksın, anladın mı? Yoksa sonsuza dek kaybedersin Merve'yi. Ben burada bizim için uğraşıyorum, görmüyor musun? Beni Kaan'la niye tanıştırdığını sakın unutma. Hakan'a yeterince yakın olamazsam Merve'yi sonsuza dek kaybedersin. Bu işin içinden kurtulacağız. Eski halimize döneceğiz. Söz veriyorum sana. Ama biraz sabırlı olman lazım.
Ne sabrı ya? Ne sabrı Sahra? Merve her geçen gün daha çok aşık oluyor bu adama. Yanında kaldıkça daha çok bağlanıyor ya. İçim yanıyor diyorum sana ya. Dayanamıyorum diyorum, anlamıyor musun?
Ben ne diyorsam onu yapmak zorundasın. Başka çaren yok.
Var. Merve'yi alırım, kaçarım buradan. Senden de hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Para da istemiyorum. Bu evler de senin olsun, arabalar da senin olsun. Hiçbir şey istemiyorum.
Merve'nin seninle geleceğini nereden çıkardın ya? Şu haline bak. Sen hiç aynaya baktın mı? Niye gelsin seninle? Merve'yi kaybedeceğim diye diye kendini kaybettin ya. Farkında değilsin. Söylediklerimi sakın unutma, tamam mı? Merve gelir birazdan.
Evet söyle. Geldim işte, ne istiyorsun? Ha? Ne kadar istiyorsun peşimi bırakmak için? yirmi milyon olur mu? elli? Ne istiyorsan vereceğim, söyle.
Bir sakin olsana sen. Bir sus önce.
Bak ne istiyorsan vereceğim diyorum. Bana rakam söyle. Kaç para istiyorsun? Söylesene. Yeter ki git benim hayatımdan. Sen de Sahra'da. Ne istiyorsun? Söyle vereceğim. Hadi.
Ömer. Benim Hakan, açsana kapıyı.
Sakın. Sakın yapma.
Ömer, duymuyor musun beni?
Sakın açma. Sessiz ol sakın. Sakın yapma.
Oğlum duymuyor musun? Açsana şu kapıyı.
Buraya kadarmış Merve. Kaderinden kaçamazsın.
Saçmalama yapma.